Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Subhanellezi esra ve abdihi minel mescidil haram ilel mescidil aksar lezi barakna havlehu ve nuriyehu minayatina innehu ve semiyul basir ve ateyna musel kitabe ve cealnahu hüdelli ben israile ellate teyzu min duni vekile. zuriyete men hamelna meyanuh İnnehu kana abden şekur ve kadayna ila ben İsrail'e fil kitabı lehli tufsidunne fil lazım merrateyni ve le tealunne uluven kebir Fizâ câne bâdû ilâhıma beyasnâ aleyküm bâdellenâ uli besin şedidin fecâsû ilâ ve kâne vâden mefule. Sümme râdednâ aleyküm ülkerrâti aleyhim ve emdednâ küm ve benine ve câne küm ekserâ nefîrâ İnâh sentüm âh sentüm ve ineseytüm feleha. Ve izlerca evâdü'l-ahiretiliyesi <laughs> ucuheküm ve liyetulü'l-mescide <laughs> kema'de halühü evelemel rakîm ve lükebbiru mâ aleyh tetbîre. Hasarâ büküme yerhameküm ve inuttüm udna ve cehennemelil kafirne asîre. Yine Hazret-i Kur'an yetedillet-i Yahvemin ve şehr-i müminelerdenzîne yâ meyüles-sâliyâti enelahüme can ve ennellezine lâ ümmine bi lâ ehreti âtidne alihum <Sessizlik> ve zâben elîme ve insanı bişehri duâhı bil hayrı ve kânel insanu acûle ve cânen ve neher âyeteyni fe'mel hâbne âyetel leyle ve cânen âyetel neher musiretel li tebçehu ve li tâlimu âdedestinine vel ve külle şeyin fâsenne hû tefsîle ve külle insan nezemne hû fi ümrütü ve nufizu lehu yemmel kıyameti kitaben yelkahu menşura ikra kitabı kefa bi nefsi kelim aleyke asliva men ihteda fe innama yehtedili nefsi ve men dalle fe innama yedullu aleyha ve la teziru vaziratu vizra uhra ve ma künnan muazzibine hatta nebase rasula ve izah eradne en ulike kareten en varna mutra fiyya fe feseku fiyya fe hakka aleyha el kavlu fe demmenna hat edmira ve kemehlekna minen kuruni min badinu ve ki habiran ki bi zunubi ibadihi habiram basira men kana yuridu al-ajla fiha mimma nasha liman yuridu thumma jana lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-ahirata wa sa'a laha sa'iha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ihum mashkura kullan nimdu ha'ulai wa ha'ulai min rabbik wa ma kana ata'i rabbika mahsura unzur kayfa fadana ba'dahum ala Bismillahirrahmanirrahim. <Ses <junior> Elillahi <Sessizlik> <Giber> razie bi fezni ve kebru tasvi'ile. La tecemme Allah ilahene arafe takuden mazmunen maksula. Fa qala rabbuke llla izabillahi ahli bi walidaini ihsana imma yablughana inda chal kibara hadha may kilal ma fe la tecul lehuma usyib ve la tenherhuma ve kilal huma kavlen kireen ma waqit lehuma jannah zillimin rahmeti ve furrabilhamhumma Kez ma Rabbiye ani sağır, Rabbi ki malum bi mafiyi nufus iküm, intekunu salihine fi, nehu kane dilevavi, ne kafur. Raatiz el Gurba hakkı hu el miskin ve metsibilivelatı bezir tebdir. İn el mübezir ne kane hivane şeyatine, ve kane şeytanu ile Rabbihi kafur. Ve imaturidan anhum tevayeh rahmeti min Rabbike ki terbiyaf ve meysura velat ejnede ki malûl eteni launukük kullal latı pstu kullabesti fetakûden melûmen mahsûr a inna rabbihi pstu riscalim yeşay ve akzir inna ukan evvati habiran basire velat aktur elada ki maşadeyminak nahnu nerdukuhum na ve yâki min nakatluhum kâne üten kebira biyir a velat aktur elada ki maşadeyminak nahnu nerdukuhum ve yâki taram Allah bir labilhak ve men kutile mazlumen fekad cealna li velihi sultanen fela yüstür fil katille innehu kane mensura ve la tekrabu malel yetim illa billetihi asin hata yelugay şuddehu öfü bil ahdı innel ahde kane mis'ule öfül kele izâ kiltum ve bil kıstasil müstakim zâvi kâirü ve asinu tevîlâ la tekrabu malel seleke bihi ilm innes sema vel besara ve vel fiyade kül ulâke kane anhu Ela temşi fil azim merraha inneke Lem tahrika la zavelet Lem tebluğal cibaletu La kullu zalike kane seyyuhu İnne rabbike mekruha Zalike mimma evha ileyke rabbike minel hikmeh Ve la tecahme Allah ilahena harafetulka fi cehenneme melumen metura Efe asfakim rabbikum bil benine ve tehazemiyel melaketi inasa melaketi inasa İnnekum la tekuluna kavlen azim ve la kasarafna fi hadzal Kur'an yezekkeru ve ma yezeduhum illa nufur. Kullu rukana ma'ahu aliyetun kema yekuluna izallab chagav ila zilal shisebil. Subhanahu ve taala ma yekuluna uluven kebir. Sebihu lehu semawati sebu ve la dumen fihin ve min şeyin illa yusebbihu bihamdihi ve la tilatafuna tetbihahum innehu kana halimen gafur ve iza karat al Kur'an ejane ben ke ve ben lezine la yuminun e bilahirat ejame mestura ne ejane la kulu bihi mekin neden ifkahu ve fiyazan imakra ve iza zekat e Rabb ke fil Kur'an vahtehu ve lel ala edvar imnufura nahnu alim bima istemiyun e bihi istemiyun e ileke ve isum necva إذ يقول <سؤال> الظالمون إن تتبعون إلا رجولا مَسْتُورًا لك فضرب لك الأنسان فلا يستطيعون سبيلا وقالوا إذا كنا إذا ما برفاتنا هناك لما جديدا كل كونوا هجارتنا وحديدا وحلقا مما في من يؤيدنا كل اللي بلا مرة كل يكون yemeye dökün fedeste cibune bi hamdi ve tezunnune ille bismillah kalila e kulli ibadi e kullu lati ahsan inne şeytane yezu beynehum inne lil insani adu ve mübina rabbukum alemi bi gün iyye şerham kim evi yeşi yazip kim ve mersenna kalihim mekila ve rabbukum alemi bi men fis semavati ve lekat fadana ba'den nebiyin ala ba'du Fatin Davud Zebur kulidul lezine zeyam cum induni fela emnekune keşfet duryam kun vela tahvil ula ke lezine yedune yetun ila rabbihimul vesile teyhu makabu yecun rahmetehu ve yafin azabe in azabe rabbike kane mahsura ve in min karetin illa nahnu muhlikuha kabliye min kıyameti ev muazzibu azaben şedid kane zarike fil kitabi mestura

Kale esjude limen halakte teyne al. Kale rayete ki keram teyne yeleyne harten illa yemil kıyamet ile ahdeni kenne. Züriye tehu illa kale illa. Kale seffe men tebiyake min cehenneme ceza hüküm ceza hem mefura. Ve men istetate min hum bisatike ve ecdib aleyhim bihalike. Ve ve şerikum fil emmali ve levlade ve men yedir mu şeytanu illa gurura in ibadile çelek aleyhim sultan ve kefa bi rabbike ve ki la rabbikum lezi yuzilekum mulke fil bahri li tabsu min fadli innehu kana bikum rahim ve iza meskum durru fil bahri zallem men tedune illa ya fele men cekmin el bedi aratun e kanel insanu kefura Efemin tüm ve hüküm cani velvedi ev yusil aleyküm asiben sümelati cidülekim vekile. Emin tüm eyvi deküm fi taraten uhra fi yusil aleyküm kasife min ebruhe fe yurika tüm bima kefatum sümelati cidülekim bihi tebiya. Alekat keramne beni ademe ve alem amennahum fil berri vel bahri ve razaknahum mine çayibati ve fadannahum ala kesirin mimmen halakne Yemeni dökülle yunasın bir imamihim men utiye kitabehu bi yeminihi Fevla ki akrabune kitabehum ve la yüzemüne fethiyle ve men kane fiyazi ama fehuve fil ahireti ama ve dallu sebiyle ve in kadu le yeftinune kanille zevhayne leykeli tefteri aleyhine vaydahu ve izzelle ve levlen en sebbetne kelekat kitte terkenu ilehim şeyyen kaliyle İzelle <Sessizlik> izatna <Sessizlik> kelde fe'ati ve zefel menmat üstü melati cinneke ale nen asira ve kadul estetizzune ke minel azili lihur lihuruke min havi zalla yelbesune hilake la tali la sünneten katersenna kable kemi resulina ve la tejidul sünnetin tahtiyel hakmis salati leduke şems ila gasek el leyle ve kuran el fecl inel kuran el fecl kana meşfu ve min elleyle fetehcet bihi nafileten leke asayi yebaseke rabbike <Sessizlik> mekamen mahmuda ve kur rabbi edhirli <Sessizlik> mutale tıtkı ve ahici muhraca tıtkı ve celli <Sessizlik> milledünke sultanen nasira Eku jael cael haku zehkal batıl inel batile kane zehuka ve minel kuran ma ve şifai ve lil mü'mine ve la yizidu zalimine illa hasara ve iza enam nalel insan araza ve ne abi canibi ve iza mesle yüce rukane ye u sakul küllü <laughs> yamelü ala şakileti ferab bükü bimen bümen hüve ehdase bila ve selune kâni ruh kulir ruhu min emir rabbi ve ma utitu min el ilmi illa kalila ve le inşin aleyne sebenne bille zevhane ileyke sümme la tecidü leke İlla rahmeten min rabbik inne fadlehu kane aleyki kebira kulli in içtemaatil insu vel cinnu ala iyyetu bi misli hazel kurani la iyyetune bi ve lev kane ba'du min ibadin zahira ve leka nasi fi hazel kurani min kulli meselin fe eba nasi illa küfura ve kalu lennu min eleke hatta tecura lena min el aziyem bu'a ev tekun eleke cennetun min ahilu ve inevin fe enhar enhara ilaleha tefcira Əz-zəskətəsə məəki məzəm çaliyinə ki səfən əzətə billahi vəl məlailətu kabila ev yekunə leket beytun min zürufina ertəka fi səmə, belə müminəllə ruki ki hətta dünə diləyina kitaben nakra, qulə subhanə rabbihəl küntə illə beşərər rasulə, və məməni annə şeyyü müminüc cəğməl hüdən lə enkəlu əbə asəllahu beşərər rasulə Kullu kana fi lazim melaiketu yemşun mutmenni ne le nezden alehim min semai meleker rasul. Kul kefa billahi şeyden beyni ve beynehum. Kul kefa billahi şeyden beyni ve beynehum inne hu kana bi ibadihi habiran basira. Ve men yetillahi fehu'l muhted ve men yudil falan dicide lev mevliya yemin duni ve nahşuruhum yemel kıyamet ala vucuhihim umya ve bukma ve summa. Ve vahum cehennem kullama habezit nahum sa'ira. Zâlike cüzahımiyenlerim kafir bayatlarına <laughs> ve izahkümne ve ruhfatten ve bosun elinlerine ve elinlerine elin elinlerine busun elinlerine bosun elinlerine bosun elinlerine Allah elinlerine bosun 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 elinlerine Velakidat ene Musa titta ayatin beyinatin fesel ben İsrail izcaun fekandehu Firavun inni le zunke ya Musa misura kalele kadalim cema enzele hayla ila rabbis semawati vel ardı vesaire ve inni le zunke ya Firavun misura ferade istefizze istefizze hum minel azkarak nahu ve men nahu cemi ve kunna min ba'dihi li <Sessizlik> ben israile skunul azat iza ca'a va'dul ahireti cinabikum le ve bil hak enzelna hu ve bil hak ve ma arsalna illa mubeshira ve nezira ve kur'an feratna hu li takra'u alen nasi ala musi ve nezelna hu tenzila kur'an bihi evla tu'minu innel ladin utul ilme min kabli iza yufalehim yahrun lil eskani sucde ve kunna subhan rabbina in kana va'du rabbina Ey run edileskan ebkun evizidun huşu kulillahi yedurrahman ey yama tedu felel esma'l husna ve la tecer ve la tu'at bihadhih cevayni nazal ikise biyla ey kul ilah illallah nazil lam yetiz ve ledu ve lam yekul lahu şeyrun ve lam yekul veliyyun minuz